Olaylar ve olaylar, acayip şeyler gelişiyor bu açılımda. Aklınızdaki kişiyle bir iletişim olacak mı? Bunu sordum. Etkileşim bırakanlar için anlatmaya başlıyorum arkadaşlarım. Olmuş arkadaşlarım ya, bir şeyler olmuş. Yani aklınızdaki kişi şu an acayip triplerde. Yani umurumda değilsin artık. Yoruldum ben. İllallah geldi üstüme falan diyor yani. O derece. Anlatacağım orayı neden öyle dediğini. Şimdi baştan başlıyorum. Şimdi bir kere enerjisi üzgün arkadaşlarım. Hani onu söyleyeyim. Üzgün, mutsuz yani. İlk önce bir üzülmüş, yıkıldığı için, aslında bu ilişki yıkıldığı için üzgün, mutsuz. Ama kendi yüzünden. Neden kendi yüzünden mutsuz ve üzgün onu da söyleyeyim size. Bakın, oh çileklere, bakın, oh özgürlüğe. Sen çilek yemek istersen, özgür kalıp, gezip tozup takılmak istersen yani böyle işte üzülürsün, yıkılırsın vesaire vesaire. Bu ilişki de böyle biter. Bakın bu unutamamış birilerini. Yani bence burada sizi unutamamış. Sizi unutamamış. Yani evet, özgürlüğüne gitmiş. Belki de birisini unutamamış. Bilemiyorum artık. Şimdi unutamadığı birisi var orada. Valla başkasını unutamamış gibi. Çünkü dedi ki hesap vermek istemiyorum. Bakın burada da sosyal medyadan yazışmalar, çizişmeler. Şimdi dediğim gibi ondan sonra da diyor o bana baskı yaptı diyor. Baskı yaptı. Yani hani belki bu sosyal medyadan yazıştı, çizişti, bir şeyler oldu, tatlı geldi, böyle çilek tadında geldi, böyle bir iyi hissetti, zaten mutsuzdu falan filan derken sonra siz bunu fark ettiyseniz bakın böyle parmağınızı çıkarmışsınız, onun üstüne doğru doğrultmuşsunuz. Sen ne yapıyorsun falan gibilerinden. Ondan sonra da işte bu cinsellik muhabbetinden dolayı arkadaşlarım sizin onunla tamamlanmak istemediğinizi söyledi. Ve hani ondan sonra da zaten belirsiz, boş, anlamsız kaldığı bir dönem var. Şimdi can alıcı noktaya gelelim. Diyor ki ben artık diyor senin bunları işte unutmanı beklemekten, işte iyileşmeni beklemekten falan yoruldum. Yeter artık diyor. Daha fazla sabredemeyeceğim. İşte bana şefkat göster diye bekliyorum. Ondan sonra tekrar beni iste diye bekliyorum. Sabrediyorum. Yeter diyor. Senin iyileşmeni bekleyemeyeceğim. Artık bundan sonra umurumda değilsin diyor. Yoruldum çünkü diyor. İletişim falan da kurmayacağım diyor. Ya ben bu insanların her şeyi, yani burada yapmadığını bırakmamışsın. Ondan sonra bir de iyileşmesini mi bekliyorsun? Yani özür dilerim diyerek her şeyi unutalım. Ay ne güzel.